Bugün sizlerle birlikte Yellow Baby oynuyoruz. Em, İkinci geceden başlıyoruz çünkü birinci bölümü kayıt almamış. O yüzden ikinci bölümde de devam ediyoruz. Heh, arkadaşlar ben burada kaldım. Kapı mal gibi kapandı. Burası değil lan. Ha, burada kapı mal gibi kapandı şimdi. Ne oluyor lan? Bak. Açtım. Ha, bak biberon gitti. Abi biberon nereye gidebilir ya? Hmm. Aç fırını. Kapı da kilitlendi evisi. Kepçe buldum evis. Ebi. Bakın evin ebesini bellerim ha. Heh. Cin biberon ya. Aç. Ya kodumunun çocuğu. Sokarım ağzına. Mal sıçmış altına gerizekalı ya. Ya niye bunu alamıyorum? Mal ya. Çarpıldı çocuk gibi. Yani alamıyoruz bebeği neyse. Bu canlanacak galiba. Bak. Mal. Atlayacak. Mal çarptı. Nereye gitti? Biz nereye gidiyor? Lan. Gel lan bak gibi. Lan bu kapı kilitliydi. Mal ya. Arkadaşlar bu arada yorum yapmayı unutmayın. Çok az yorum geliyor. Amık ya. Gülüyor bir de Allah'ım. Gel gel. Aç şunu. Mal bebek. Put. Lan. Oo. E lan. Bok götürürüm ben seni yatağa. Dümbülük. Gel gel bak. Al sana yatak. Al sana yatak dümbülük. Mal ya. Keltoş kafasına baksana Allah'ım.
Salak. Aşağı benim. Gel gel. Mal ya. Gözleri dönüyor ya. Amına kodumun kodumun çocuğu. Prens ve tavşan. Hadi bakalım. Bir gün bu mal çocuk Emir bak severim ha. Bu mal çocuk çocuk tavşanla sevişiyorlarmış. Kodumunun çocuğu beğenmedin mi? Bunu koyarım. Bok koyarım ben sana peluş. Al. Şah! Götüne sok. Mal atı. Evet şimdi tavşan mı istiyorsun? Kodumunun bebeği. Al. Otur. Hop hop hop. Amansız boş bir uçuş hop hop hop. Sarıya bir boklar anlatıyor ama sonra sevişmeye devam etmişler. Tavşan kaçmış. Duydun mu bak? İçecek içiyorum da ondan hareket edemedim arkadaşlar. Yani oğlum hep aynı şeyleri yapmıyor muyuz?
Ay ben bir kere seviyorum. Bir kere ben seviyorum.
Oğlum bak bir tost istiyorum ya. Tost yapamıyoruz ya. Lan beni mi duydunuz lan? Tost olsa hiç fena olmaz dedik. Tost makinesi geldi. Ay nasıl? E tamam koydum bunu. Oğlum nasıl açılıyor?
Sonra bir şeyler yapacaktın. Sonra bugüne geçeceğiz.
Bu nasıl açılıyor? Kardeşim de geldi bana fikir veriyor Allah. Hı, bak koyarım ha. Nasıl açılıyor bu? He salon masasına koyacakmışız. Benim mallığım pardon. Lan hadi. Lan mi yaptırmadınız tostu ya? Uyuyacak bu mal yine. Üçüncü gece. Bakıcı iyi geceler tatlı rüyalar. Sana rüyamı göstereceğim. Bok gösterirsin mal. Kanepete T V izle. Hmm. Yukarı çık bebeği sikiştirme. Kodumunu. Arkadaşlar video bugünlük bu kadar çünkü çok uzadı. Hadi bay.